Yani savaşların da bir ahlakı var derler ya, sadece ahlakı yok, bir de Cenevre Sözleşmesi var. Yani bu bir savaş suçu. Cenevre Sözleşmesi'nin dördüncü sözleşmeye göre bir savaş suçu. Hastaneler, okullar vurulamaz bunlar, ibadethaneler
İbadethaneler.
Yalnız bugün bir yani çok rezil bir haber okudum.
vurulamaz.
Almanların bu Türkiye'ye yayın yapan bir <laughs> şeyinde
Deutsche Welle yani.
diyor ki Deutsche Welle'da ya diyor bu diyor savaş suçu sayılmaz diyor.
Aynen.
Ee, işte bir takım uluslararası adamlarla konuşmuşlar. İşte Gazze'de çok insan yoğunluğu varmış. Teröristle sivil ayırt edilemiyormuş. Bu nedenle okul mokul böyle sivil mivil öldürülebilirmiş ya. Böyle alçakça yorum
Şöyle.
Cenevre
yapıyorlar ya.
Niye? Bizim biz,
Sözleşmesi, çok özür dilerim Dükel, şöyle der. Eğer siviller zarar görecekse orada imha edeceğin düşman olsa bile harekattan vazgeçmen gerekir.
Evet.
Tamam öyle der de.
Aynen bunu söylüyor.
Yargılan.
Adam, adam böyle bir takım şerefsiz alçak uzman bulmuş.
Deutsche Welle ya, Hitler, Hitler'in ruhu var. Hitler'in ruhu sinmiş Deutsche Welle'nin
Ya okudun mu haberi?
Beyler tamam da
haberine. Okudum, aynen
Yani
pardon.
bende de var.
enteresan yani.
Beyler başka bir şey.
Alçakça bir yorum ya.
Hayır, ben bu konudaki Alman kompleksini anlıyorum. Adamlar dört milyon Yahudi öldürdü.
Hangi ko ya biraz da insanlık
Abi ne
Ama
kompleksi duyayım
kompleksi yani.
hayır hayır dört milyon Yahudi'yi
ya.
Ama yani dört milyon Yahudi öldürdü diye bu, bu kadar.
öldürdüler abi. Almanların bu konuda kompleksi var, ben bunu kabul ediyorum.
Ya ben
İşte ister,
Ama diğer dünyaya hayret ediyorum.
anlayışla karşılayamam yani.
isterseniz okuyun burada.
<laughs> Ben yani
Anlayış derken kişisi ya dört milyon Yahudi kamplarda yok ettiler.
Ahmet Bey, aynı Ahmet Bey.
yok ya bu alçaklığı yaptıysan şimdi de Filistinlere karşı mı böyle yapacaksın?
Aynen.
Savaş suçu değil mi diyeceksin?
İşte bu konuda adamlar şey ne derler kompleksli yani.
Ya, ama yani orada yaptıkları bir katliam.
Peki bir şey soracağım.
Ahmet Bey okuyayım isterseniz o cümleyi aynen burada.
Hoşgör diye söylemiyorum zaten.
Deutsche Welle'nin.
Ha gitme gitme dur.
Yok ben...
Aynen okuyayım dur. Diyor ki ayrıca Gazze dünyanın en yoğun nüfuslu bölgelerden biri. Uzmanlara göre bu nedenle Gazze'de sivil asker hedef ayrımını yapabilmek zor. Vurabilirsin.
şimdi bu, bu böyle söylüyor ama bizim yaşadığımız kendi ülkemizde bir deneyimimiz var. Ee, bir süre önce e, verilen Hendek e, mücadelesi. Evet. Hendek Savaşı aslında o. Orada özel kuvvetler e, ve özel harekat bir tek sivilin burnunu kanatmadan sekiz yüz şehit verme pahasına tek tek evlere girdi ve teröristleri.
Aynen.
Vallahi bravo, doğru.
Meskun mahal çatışması yaptı.
Çok doğru bir konuya
Evet,
Doğru.
değindi ha.
evet.
İkincisi
Şimdi orada e, bu iş yapılabiliyor yani.
Eray Bey daha iyi bilir onu.
Bunu, bu, bunu, bunu yapılabildiğini biz kendi ülkemizde gördük.
Yani orada o sivil hassasiyeti yüzünden bizim kayıplarımız
Gerisi hikaye.
şehitlerimiz.
normal iki katı neredeyse
Ahmet Bey şimdi
Evet,
şehit verdik.
dün
Doğru.
sekiz yüz, şey, sekiz
Onu söylüyorum.
Ahmet Bey tabii
yüze yakın şehit de çıktı oradan.
İki kat şehit verdik.
şimdi dün Meclis Genel
Yani o sivil
Sivil bir tane sivil
Kurulu'nda
hassasiyeti olmasaydı var ya, o oradaki verdiğimiz şehitler belki üçte bire düşecek.
ölmesin.
şimdi Ahmet Bey
Gayet tabii.
Bu işte insanlıktır bu.
hatırlarsanız çok uzun süre olduğu için unutulmuştur. Dün e, Hulusi Akar mecliste tezkere görüşmesini anlatınca biz bir haber yapmıştık. Suriye operasyonunda bir kilise, bir kilisede Teröristlerin varlığı tespit ediliyor. Orada ama teröristler canlı kalkan olarak sivilleri oraya yerleştirmişler. Oraya operasyon yapılmadı. Ta ki sivillerin oradan ayrıldığı tespit edildi. Teröristlerin çıkması bir şekliyle karşı bir şey sağlandı. Çıktıktan sonra operasyon yapıldı.
Peki Biden'ın açıklamalarına devam edebilir miyiz?
Vurulmadı ya.
Ee, şimdi birinci cümle üzerinde durdunuz.
Bunu İsrail değil. Evet. Evet.
Devam edelim.
O bir mahcubiyet cümlesiydi, onu söyledik. Bir mahcubiyeti kamufle etme gayreti buram buram kokuyor cümlede. Bunu İsrail değil diğer taraf yapmış görünüyor.
Yapmış gibi görünüyor.
Evet, görünüyor diyor.
Hayır, ben orada sen bak sen çok güzel söyledin.
Dili varmıyor yani.
Ya sen koca ülkesin, koskoca istihbarat örgütlerin var, şunun var, bunun var.
Sen bilmez misin onu kimin yaptığını ya?
Yani o çok güzeldi.
Gibi görünüyor. Yani bu, bu laf yakışıyor mu yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı? Ama emin olmayan, olamayan çok insan var. İyice bir e, şey yani artık iyice böyle bocalama, bir ayıbı, bir rezilliği kapatma şeyi.
Evet.
Elimizdeki bilgisayar yaşananların, bilgiler pardon, yaşananların Gazze'deki bir terör örgütünün hatalı roket fırlatımı sonucu ger- gerçekleştiğini gösteriyor.
Bil, bilgiler.
E işte hepsi aynı ikinci cümledeki e, büyük insanlık ayıbını kapatma gayretini çok da e, biraz amatör ve acemice ve biraz da
Çok rezilce.
Çok rezilce.
Çok rezilce evet.
acınası, e, acınası bir şekilde açıklamalar bunlar.
Yani. Hitler'in, gerçekten diyorum bak, Hitler'in propaganda bakanı Goebbels bunu yaptı.
Açıkçası yani bakın ben bir canlı yayında bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı için bu kadar enteresan eleştirilerde bulunabileceğim hiç aklıma gelmezdi. Hiçbir gün yani bu yaşa geldim. Ama bu olay öyle bir rezillik bir olay ki buna sahiplenmesi, bunu açıklamaya çalışması öyle bir zavallılık ki diyecek laf başka türlü bulamıyorum.
Ya Hakan Bey,
Yani bu bir zavallılık, rezillik, ayıp bir şey. Ee, inanamadım.
yani İsrail propagandasının bir parçası haline gelmiş Joe Biden. Öyle görünüyor.
Öyle. Yani bir yanıyla da öyle.
Evet.
Aynen.
Evet.
Yani
Burada bir çalışılmış metin var.
yani şu Biden'ın İsrail gezisinin o sarılma ve bu sözlerle başlamış olması Biden'ın İsrail gezisini dünya kamuoyu nezdinde fiyaskoya dönüştürdü bence. Bir fiyaskodur bence. Hiçbir şey çıkmaz bu, bu ziyaretten bu şekilde.
Ama Ahmet
Zavallılık yani.
Barış çıkmaz, anlaşma çıkmaz, huzur
Hayır bir de tesadüf.
Ahmet Bey.
çıkmaz.
Tesadüf gibi
Savaş çıkacak Ahmet Bey.
Savaş çıkar ya
olayın üstüne.
Bakın
Ya
Tabii tabii.
buradan.
olayın üstüne.
savaş çıkacak yani.
Bak olayın üstüne bir de.
Tahminimiz o.
Hani sözleşmiş gibi. Olayın bir günü sonrası ya.
Tabii.
Evet ya, ertesi gün ya.
Bari bir acısı geçsin milletin.
Daha cesetler ortada, cenazeler
Düşünmek.
Ay şöyle, Biden'ın gezisi ilan edildi, duyuruldu.
ortada ya.
Biden'ın gezisi açıklandıktan sonra İsrail orayı vurdu. Yani eğer Amerikan başkanı geliyorsa, o barış için gelecekse, bir ateşkes sağlayacaksa o yapılmazdı.
Kasten mi vurdu acaba Eray Bey?
Kasten vurdu.
Biden'a, Biden geliyor diye mi vurdular acaba hastaneyi?
Yani öyle olma ihtimali var. Ee,
Peki Biden'ı neye zorlamış oluyorlar hastaneyi vurarak?
Biden'ı İsrail'in yapmış olduğu barbarlığı meşrulaştırmaya zorluyorlar efendim.
Peki Biden bu oyunu bozamaz mıydı?
Hayır. Biden da bu işin bir parçası zaten.
Bozardı. Şu Eray Bey şimdi sabahleyin uçağa kalkmasaydı ya da uçağa dönseydi bozardı.
Biden bu işin bir parçasıysa niye Biden gelirken hastane bombalasınlar ki?
Şöyle bakın, İsrail'e yönelik tepkiler her geçen gün artıyor. Bundan sonra daha çok katliam göreceğiz. Dolayısıyla tam da bu noktada Biden'ın gelmesi şu ana kadar yaşananları meşrulaş, meşru demeyelim de yani bir anlamda A B D'nin psikolojik desteğiyle birlikte e, İsrail kamuoyuna bir rahatlık sağlayacağı için bundan sonraki yapacakları katliamlar için de kendilerini güçlü görecekler. Biden burada bir denklemde güç parametresi. Yani Biden gelerek haksız bir şeyin, barbarlığın desteklenmesi ve diğer barbarlıkların önünü açılmasını sağlıyor.
Şu görüntüyü bir daha getirir misin ee, Onur ekrana? Ben e, şimdi dünya kamuoyunda bunu herkese sormak istiyorum. Yani benim gözlemleyebildiğim kadarıyla e, bu zamana kadar her zaman bir Filistin'e bir destek vardır ama şimdi böyle bir vicdan ayaklanması gibi bir şey gözlemliyorum. Bu hastanenin bombalanmasından sonra Barcelona sokaklarına çıktı insanlar motosikletlerle, bütün Avrupa ülkelerinde ayağa kalktılar. Böyle bir garip, değişik, farklı, hani bu zamana kadar hep İsrail yapar yanına kar kalırdı ama bu sefer böyle bir dünya kamuoyu bu işe hop diyecek gibi e, bir durum varmış gibi bir gözlemim var. Yanılıyor muyum, yanılmıyor muyum?
Yanılıyorsun abi. Şuradan yanılıyorsun.
Yanılıyorsunuz Ahmet Bey. Bence ben de aynı kanaatteyim.
İngiltere'deki bakan bugün İngiliz medyasına fırça attı. Bu işten İsrail'i sorumlu ilan etmek için çok acele ettiniz diye. İtalyan Savunma Bakanı dedi ki Hamas'ı mutlaka
Ben ben bakanlardan bahsetmedim.
Kamuoyundan.
Kamuoyu.
şöyle, kamuoyu istediği kadar şu anda gitsin elçiliklerin önünde eylem yapsın vesaire. Karar vericiler açısından mesele yani bugün anladım.
Ben karar vericileri konuşmuyorum. Ben diyorum ki bu zamana kadar rastlanmayan türde bir kamuoyu ayaklanması var. Bak bu müspet bir şey. Ben buradan mutlaka bir şey çıkacak, karar alıcıları bunlar olumlu etkileyecek, onun yolunu değiştirecek demiyorum. Artık İsrail'in hesaba katması gereken bir dünya kamuoyu vicdanı var kardeşim. O kadar kolay değil. O kadar
Ama bu
Yani sizin anladığınızın
kolay olmayacak.
vicdan, ama bu vicdan süreci etkilemezse Ahmet Bey
tersini söylüyor. Şimdi İsrail lehine diye düşün.
Tamam.
niye dikkate alsın?
İsrail'in aleyhine bir kamuoyu var diyor.
Ben gayet iyi anladım.
Hı.
Allah'a bin şükür. Bakın bu ilk günden beri var. Yani dünle alakası yok.
Harvard Üniversitesi birbirine girdi. Dekanlar istifa etti. Harvard'da da dediler ki bir dakika, İsrail niye sivilleri toplu cezalandırıyor? Kıyametler koptu. Bu söylediğin çok doğru. Kamuoyunda bir karşılık var. Fakat meselenin döndüğü yer şurası. Avrupa'ya sıçramaya baktığın zaman Avrupa kendi ülkesinde olanlarla bakıyor. Yani Belçika'da iki İsveçli'nin Allahu Ekber dediği iddia edilen bir adam tarafından öldürülmesi. Bugün Fransa'da on tane havalimanı bomba ihbarı yüzünden kapandı. Çeşitli yerler, işte Fransa'da bir öğretmen öldürüldü. Çok doğru bir tepki var. Biz bunu görüyoruz. Fakat öbür tarafta Avrupa kamuoyu maalesef kendi ülkesinde olan ya bir dakika bizim buraya da bir olaylar sıçrar mı acaba meselesiyle götürüyor hikayeyi.
Ama şu da var, şu da var. Evet, siyasilerin, liderlerin, seçim hesabı içerisinde olanların vicdanı ölmüş ama milletin, kamuoyunun Avrupa'da da olsa, Türkiye'de de olsa, Orta Doğu'da da olsa vicdanı ölmemiş.
Toplum.
Hatırlarsanız hafta sonu da yine eylemler vardı. Hatta İslam dünyasında eylemler yoktu ama Batı başkentlerinde eylemler vardı.
Ya Londra'da çok görkemli bir gösteri vardı.
Ve bu dün gece de yine ayaklandılar. İyi ki o insanlık ölmemiş Ahmet Bey.
Yani
Bunu
Ve o
Bu arada bir
her toplum ya.
sonuç almasa dahi,
şey söyleyeyim.
Şimdi şöyle bir şey
Pardon.
O Müslüman
var ama yani.
sonuç almasa dahi o
nüfus Avrupa'daki.
Ya Hakan
önemli bir şey.
Avrupa'daki
Her, her,
Bey,
Müslüman nüfus maalesef.
her
şimdi bu konuya girmiyoruz, girmeyeceğim da.
Vallahi Müslüman.
Çünkü girmem istenmiyor, haklısınız. Sadece bir tek cümle.
Hangi konuya girmen istenmiyor ya?
Yani
Şu, şu, şu. Ee, nasıl bunları yapıyor diye konuşuyoruz ya İsrail. Bakın, tek bir cümle söyleyeceğim. on cümle değil, on yedi cümle değil. Tevrat'ta çok açık bir şekilde, hani yorumsuz bir şekilde, Tesniye yedi, Levililer bölümlerinde, Google'dan açıp herkes okuyabilir. Tevrat'ta açık açık Yahudilere mesaj olarak, yani biz dini açıdan değiştirildiğini söylüyoruz ya kendi dinimiz açısından. Onu öyle kabul edelim. Ama açık açık şu yazılı. Düşmanlarınız hayvan yerinedir. Her türlü eziyeti yapacaksınız diye otuz dört ayrı yerde Tevrat'ta yazıyor. Şimdi bir biraz dindar bir Yahudi o Tevrat'ı okuyup da bir Filistinli'ye eziyet ettiği zaman dini kitabımın emrini yapıyorum diye düşünür.
Ben hani ben işte buna karşıyım. Bunu bunu konuşmak istemiyorum.
Neden?
ama, ama şimdi bir de Museviliğin on emrinin altıncı maddesinde de öldürmeyeceksin diye söylüyor.
Çünkü bu bir Tevrat tartışması,
Bir de böyle bir şey var yani.
Tamam söylüyor da pardon neyse.
ya bu dini tartışma
Ya
Yok yok hayır yani.
açmak istemiyorum.
girmiyoruz ama Tevrat'ta düşmanlarına bunları yapacaksın diye otuz dört yerde yazıyor.
Hastane bombalayacak mısın? Bebek öldüreceksin mi diyor yani.
De, onu da demiyor.
Evet. Çoluk çocuk hepsini öldüreceksin diyor. Açıp okuyun Allah Allah. Yani bir, boş bir şey iddia etmiyorum.
Bu tartışmayı açmak istemiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam. Açmayalım.
Ben size değil, Ahmet Bey'in, bakın şimdi siz tabii son derece, hepimiz öyleyiz. Duygusalız yani. Bu kadar büyük bir katliamda dün sabaha kadar uyuyamadım bakın.
Uyuyamıyorum yani artık bırakın o şey üzüntü. Eminim çoğumuz da öyle yaşadık. Hatta olayları takip ettim. Nerede, Türkiye'de mi var, işte Ankara'da mı, İstanbul'da mı, kamuoyu ne yapıyor? Ama Ahmet Bey bakın, bir ve ikinci Dünya Savaşları öncesinde de ya da işte başka özellikle bölgesel savaşlar öncesinde de hep bunlar yaşandı. Yani bu kamuoyu tepkisi karar vericileri etkileyecek bir boyuta çıkmadığı müddetçe e, tamam tepki önemlidir. Ben de Abdülkadir Bey'e katılıyorum ama sadece sembolik bir anlamı ve oradaki katliamları durdurmaz. E şimdi şunu soruyorum size. Katliamı durduramayacaksa niye o zaman yapılıyor ki? O yüzden bunların daha kolektif, daha organize bir şekilde, daha demokratik, bakın asla şiddet demiyorum ama artık dünya toplumlarının Müslümanlısı, Yahudisi, Hristiyanısı kim olursa olsun yüreğinde birazcık vicdan olan artık İsrail'in bu katliamına, barbarlığına dur deme noktasında daha kolektif hareket etmesi gerekiyor.
Ediyor, ediyor, edecek. Abi şun bak, Tevrat diyorsun, şöyle diyor diyorsun. Şimdi bu ilahiyat tartışmaları çok kapsamlı tartışmalardır. Adamın birisi çık çıkıyor bize mesela diyor ki Kur'an'da şöyle yazıyor, vurun, öldürün diyor. Ya biz diyoruz ki öyle değil, onun anlamı şu, bunun bilmem inceliği var diyoruz. Şimdi bu tartışma iyi bir tartışma değil. Yani Tevrat böyle yazıyor dediğiniz zaman şimdi o ona inanan insanlar var.
Peki.
Bizim ülkemizde de var. Yani Yahudi vatandaşlarımız var.
E çünkü okumuyorlar.
E vay senin kitabın böyle yazıyormuş diye şimdi yani tehlikeli şeyler bunlar.
Tevrat'ı okumuyorlar.
Yani şimdi bunu yani dediğim gibi Kur'an-ı Kerim için de yapılıyor bu. Yani öyle yapılmıyor mu ya?
Evet.
Böyle tartışmalar yürütüyorlar.
Yani radikaller var. Diyor ki cihattan ben bunu anlıyorum diyor. Biz de diyoruz ki cihat o değil diyor.
Evet, ba Batılı'nın
Şimdi katliam diyor.
Tamam da bak tartışmayalım diyoruz.
Aynen.
Orada yorumluk pozisyonlar var. Tevrat'taki yorumluk pozisyon değil diyorum.
peki, peki Yunus
Açık.
Ben Ahmet Bey şu görüntüye bakın.
ba Biden
Biden'ın yüzünde Yunus çıktı. Biden'ın yüzünde öyle güzel bir kare yakalamışlardı ki hiçbir acının hiçbir acının ifadesi yoktur.
getirsene o kareyi bir daha.
Şu yüze bakın yani. O katliamdan sonra böyle bir yüz olur mu?
Ne var bu yüzde abi?
Yani hiç etkilenmemiş o katliamdan, sanki teselli etmek için oraya gitmiş gibi.
Ya bu adam son üç buçuk saatini yedisinden beri rehinelerin aileleriyle görüşerek geçirdi. Yani Amerikan başkanı bugün İsrail'de ve Amerikalı rehinelerle toplam üç buçuk saatini harcadı. Şaka değil. Yani Biden
Yani yüzünün böyle olması normal anlamda mı?
Ay bu karşılamadaki şey, uçaktan indiğinde karşılamadaki şey.
çok normal. Adam ya şöyle, onun için İsrail terör hedefi, saldırıya uğrayan yer. O öyle bakıyor meseleye. Onun için İsrail mağdur.
Tamam onu ya ben onun bakışının böyle e, izaha muhtaç olduğunu düşünmüyorum Özay ya.
Ya biz de öyle bakmıyoruz işte.
Bu yani çok
Bu çok çok yani bir, bir insana yakışmayacak bir bakış ya. Orada beş yüz tane çocuk ölmüş.
Bu insani bir bakış değil efendim.
bu botokslu bir bakış.
Onu teselli ediyor. Öbürü de omuzuna öbürüsü de omuzuna başını
Evet, botokslu, donuk.
Ayrıca ben şöyle, ben
Evet.
koymuş, sanki
anlam
Botoks. Doğru, doğru,
saldırıya uğramış.
yüklemeyenlerdenim.
doğru yani gerçek.
Ben anlam yüklemeyen...
Ben de anlam yüklemiyorum.
Ha ama bir tane gol yedik. Onu çok özür dilerim. Yunus'a da sormak isteriz diye hemen söyleyeyim. Şimdi bize Biden'ı konuşturuyorlar ya. Bugün akşamüstü Eli Cohen, İsrail Dışişleri Bakanı dedi ki Gazze'nin toprakları küçülecek.
Yani
Tamam.
İlhak edecek.
Gazze'ye girecek ve bir tampon bölge
Evet.
Tabii
Onun
yapacağını ilan
oluşturacaklar.
nasıl olacağını,
etti. Bunu konuşturtmuyorlar bize, bunu konuşturtuyorlar.
Onu da konuşacağız.
evet, bunu bunu anlatacağız yani. Eğer İsrail'in planı nedir, ne değil.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.